Öncelikle kampımız gerçekten çok iyi ve çok verimli geçiyor. Çok sağlıklı bir ortamdayız. Çalıştığımız sahalar, kaldığımız otel gerçekten çok iyi. Dün ilk maçımızı oynadık. Çok iyi, çok ciddi bir rakibe karşı oynadık. Bir planı olan Almanya üçüncü Liginde, üçüncü Bundesliga'da şampiyonluğa oynayan bir takımla oynadık. Çok iyi bir sınav verdik. Birinci dakikada gol yememize rağmen ondan sonra kendi istediğimiz oyunu rakibe kabul ettirip özellikle e, baskılarda toplar kazanıp goller attık. Takımımdan çok memnunum. E, şimdiye kadar her şey çok yolunda gidiyor. Çok sakat oyuncumuz da yok. Ufak tefek tabii kampın sert antrenmanlarından dolayı e, ağrılar oluyor ama onun dışında hiçbir problemimiz yok. Macit'le e, Ali Karimi aramızda değil. Ali ayının onunda aramıza katılacak. Macit de kampın bitiminde e, Kayseri'de aramızda olacak. Malum onlar Dünya Kupası'ndaydı. Biraz dinlenmeyi hak ediyorlar. Şu ana kadar söyleyebileceklerim, sağlıklı bir ortamda çok iyi bir şekilde çalışıyoruz.